Gençler selam. Yine bir hediye taşıyoruz DAF'ı. Hava sisli. Şey de var. Saat kaçtı ya saatimiz? Saatimiz 11.30 iyi. ETS2'de bu kar şeyi çok güzel oldu. Böyle sisli hava vesaire. Kaç kilometreymiş gideceğimiz yer? 255 kilometre iyi. Telefonda konuşmana mı kızıyorlarmış senin Asat Bey? Nasıl bir şehir ya? Git git bitmiyor anasını satayım. Kırmızı ışıkta geçtik ama bir şey olmaz ya.
Kral. %100 yapalım. Yapalım.
Şey mi diyorlar? Telefonda konuştuğunda mı kızıyorlar?
Evet.
Desem babişko, sen niye konuşuyorsun telefonda? Zaten 18'ine giriyorsun sen. Şuradan 10 gün sonra. Yılbaşından sonra. Önümüzdeki hafta pazar gününden sonra istediğin yere gidip istediğin muayeneye uğrayabilirsin devlet hastanesi. Ne milletle uğraşırsın? Götürmezlerse götürmesinler. Çok büyük bir şey yani Azat. Takma kafana. O yüzden sana diyorum ya, ekonomik özgürlük çok önemli. Çalışmak güzel şey. Eline para geçiyor. Ama şimdi rahatsızlığın var senin. O sıkıntı işte. Bu şehir ne kadar büyükmüş ya. Git git bitmedi. Vay, kilisenin şeyi. Kilise varmış demek ki orada. Kilisenin bir özel bir şeyi. ETS'de böyle şeylere değer vermeye başladı. Ha?
Millete bak. Bak.
Mikrofonu biraz yaklaştır ha konuşurken. Bilgin olsun.
Ha, geliyor mu sesim?
Biraz da oyun oynadığımdan dolayı oyunun sesi de var da. O yüzden yakın konuşursan daha iyi olur benim için.
Şu an nasıl?
Biraz daha iyileşti. Bayağı iyileşti yani.
Saçma bir şey diyor saçma. Babişkon saçma bir şey diyor da. Boş ver, takma kafaya. Dediğin gibi dershane olayı yok. Şey olayı yok. Özel okul olayı yok. Oda olayı yok. Her şeyi geçtim. Ona yok, buna yok. En azından bir şeye yardımcı olması lazım. O hiçbir şey yok yani.
Filleti nasıl yapıyor ki?
Ne?
Çizim dersine çalışıyorum da şu an. Programlar var ya, İngilizce var ya, öğrenmemiz lazım. Yapacak bir şey yok. Alacağım kitabı, İngilizce öğreneceğim.
Ya var ya İngilizceyi ben.
Her yerde İngilizce çıkıyor.
İngilizce her yerde öyle bak. Truckersmp'ye bir admin olarak girmek istesen.
Ya Truckersmp'yi geçtim, en ufak şeyde mesela oyun bile oynuyorsun İngilizce. Program çalışıyorum, programda İngilizce çıkıyor her şey.
Senin ne yaparım biliyor musun?
Türkçe crack mi indireceğim ben her şeye?
He işte. Siz ne yaparım biliyor musun? Karşılıklı İngilizce yaparım.
Bir de Türkçe crack indirdiğin zaman zaten program da bozuluyor.
Virüs oluyor içinde. Virüs olma ihtimali var.
Ya zaten alacağım bir tane kelimeler kitabı, ezberleyeceksin.
Biz seninle karşılıklı konuşalım yani. Olacak olan bu.
Aynen. Aynen aynen.
Hani ben de istiyorum karşılıklı. Sen de.
Hem benim üniversite için de yok.
Evet.
<clears throat>
Sen sınava gireceksin. Boş ver, takma kafana. Senin şimdi yaş...
Yani sen öyle diyorsun da bak.
İşte ben biliyorum abicim, biliyorum ben. Hani senin hatan ders çalışmamakta, baba, ailenin hatası ders çalışacak yer göstermemekte. Tamam mı? İnsan en azından bir tane küçük ev yapıyorsunuz yani. Küçük bir oda da fazladan yap. Benim kadar olan olsa yeter. Benim kadar. Sizin arsa payı 120 metrekareydi, doğru mu? Binanın payı kaç metrekare?
Aha.
Bina kaç metrekare?
Dur. Fatma odana geç. Abi binanın şey payı herhalde 90 kare metre mi ya?
90 metrekare. Benimle kafa kafaya işte.
Ah, şunu şimdi kopyalayıp yanına aynalayalım. Mil, tay. Bu makinenin kendi.
Bu nasıl kurtulacaksın sen biliyor musun? Üniversite sınavına gireceksin, bir yeri kazanacaksın. Şehir dışında vesaire.
Siktir olup gideceğim buradan.
Tamam mı?
Yok yok. Polis okulu çok güzel. Hem sana bakıyor hem de devletin.
Ya polis olsun, askeri olsun, en azından yatacak yerin oluyor.
Aynen öyle.
<laughs> Tamam. Kendin kafan rahat olacak. Al götür bilgisayarını da koy oraya. Kafan rahat rahat istediğin kadar konuş istediğin kişiyle. Çok saçmalıyorlar çünkü. İşte oda verseler bu program olmaz. Odanın kapısını kapatacaksın. Ne ses gidecek ne bir şey gidecek. Oda da yapmıyorlar.
Öyle.
Hani odan olsa hiçbir program olmayacak. Bak şimdi Vasfi'nin mesela evi var. Gelen kim karışıyor gidenine gelen? Kimse karışmıyor.
Ya oraya normalde bana verecekler de Vasfi yukarı geçerim dedi. Ben dedim yukarıya geçmem. Şey aşağı geçmem dedim. Aşağısı soğuk bir de. Evet, soba falan yoktu. <clears throat> Aşağıda tek kalıyordum. Vasfi dedi ben yukarı geçeceğim. <clears throat> Ben dedim ben aşağı geçemem. Tamam zorla geçecekti o yani. Ben normal aşağı geçecektim. Sonra kümesi yapınca aşağı mecbur geçti. Yoksa ben aşağıdaydım. Tek başıma abim. Yani o olsaydı iyi olurdu.
Hani bir tanecik ufacık bir yer bile verselerdi var ya sana. Kafan rahat olurdu.
Aynen aynen.
Ufacık yer yani. Ben sana bilerek sen bana dedin ki abi benim odam olacak. Tamam mı? Ben de o yüzden dedim ki hani bazar
E zaten öyleydi. Bu Milli Eğitim Bakanı sağ olsun.
bazar dedim, baza dedim rahat edersin. Neden? Bende de baza var. Şimdi bazanın rahatlığıyla ranzanın rahatlığı aynı değil.
Ya çok güzel de ben bazada hiç uyumadım şu ana kadar.
Yani bazada tek kişi olduğun için her zaman rahatsın.
Baba kapıyı çeksene. Soğuk gelmesin orada. Ben hep çek yatta uyudum ya da yer yatağı. Kanepede uyudun mu hiç?
Uyudum canım. Benim baza alınana kadar bayağı bir zaman geçmişti. Yani yalan yok. Uyudu. Benim o odadaki şey
Ya bazen şu anda fazla bir şey. Trendyol'da 1500 var şimdi.
ya benim şu şekilde benim salonda oturma takımını biliyorsun, mavi koltukları. Onların üstünde oturdum yani uyudum ben yani bayağı bir.
Aynen.
Doğrudur. Ya ama ben şu ana kadar hep şey doydum. Ya yer yatağı ya da bazı şey pardon.
Küçükken evde de şeyde yattım.
Ya her şeyin hayırlısı ya.
Hayırlısı hayırlısı da yavrucuğum. Yani sana diyorum. Kurtuluşun yolu ders çalışmaktan geçiyor. Çünkü hiç beğenmiyorum hallerini, tamam mı?
Doğru.
Bu kadar kötülük olmaz. Hani anlayışsızlık olmaz. Biraz da anlayacaksın karşındaki kişinin halini.
O biraz zor.
En azından babamlara deyince biraz şey anlıyorlar yani karşını. Sizinkiler de hiç öyle bir şey yok.
Evet, 0, 0, 1, takip. Kaba talaş toprak. Alan fotoğrafı çekin. Türk geldi uğraş. Yok yok, benim öğrenmem lazım. Olmuyor böyle.
Valla senin İngilizce öğrenmen lazım. Senin derslerine çalışman lazım. Çünkü ben hiç beğenmiyorum senin şeyleri, sizinkilerin hallerini. Yani ben o evde üniversite sınavını kazanamazsam var ya kriz cinnet geçiririm, sen sana açık açık söyleyeyim.
Ya yapacak bir şey yok. Olmayınca olmuyor mu?
Ya olmayınca olmuyor da çalışırsan olur Azat.
Ya tabii onu biliyorum.
Tamam, çalışırsan olur.
İşte
Vallahi ben cinnet geçiririm.
ya en fazla ne yapayım? Bir sene tekrarlarım.
İşte o bir senede de cinnet geçirirsin yani. Sen alışmışsın yani.
Yok yok.
Hani sen alışmışsın, ben alışık değilim öyle. Ben bile kaçmışım yukarıda bak.
Yani ya senin var ya öp başına
Zaten öyle ne? Şu rahatı hiçbir yerde bulamazsın.
tabii canım.
Bekar evi gibiyim anasını satayım. Karışanım yok, görüşenim yok.
1000 devirde dönsün. 1000 devir. 1000 devir. Değişik. Maksimum bir hız.
Maksimum alana yaklaşma hızı gitmesin lan 50'ye git. O kadar hızlı olmaz.
Anasını satayım bak, DLC'de oynayan insanlar bile ne kadar kaliteli insanlar. Ben sola dönerken mesela sağa sola dönerken adam arkadan yavaşlıyor. Git bunu ana 9 lira, 9 lira oyunu oynayan adamda düşün.
Tabii canım.
Ana oyuna para veren adamda düşün. Adam iş az bir şey yavaşladın mı kornayı basıyor. Neymiş efendim, hızlı gideceksin.
Şimdi ya bazı şeyler var ya. Anlaşacaksın. Yani zannediyor musun Fatma ablamın öyle taklit. Ablam soğukta çatıda lambayla ampulün önünde üşüye üşüye ders çalışıyor.
Doğrudur. Ben bir şey demiyorum. Ama sıkıntı şurada. O kız şimdi hayatını kurtarmış. Tamam mı? Bu saatten sonra onun...
Bize en iyi ders çalışan kimdi? En iyi ders çalışan Ferdi abimdi. Hani rahat bir şekilde. O en iyimiz de oydu.
Tamam, o nasıl yaptı bunların içinde?
O ne yaptı biliyor musun? Evde biz mesela televizyon izliyorduk. Bizi dövüyordu, kapatıyordu.
Ya işte
Mesela ben zaten açmıyordum da abimle anlaşıyordum mesela. Kavga ettikler. Mesela Vasfi'yle kavga etti, aşağı in. Anladın mı? Geç saatte Rambo izliyordu anasını.
adam haklı. Adam üniversite sınavına girecek. Üniversiteye girecek. Dersleri var. Adam haklı yani. Gençler bu birinci bölümümüzdü. Yani ikinci bölümümüzdü hediye olarak. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Şimdiden üçüncü bölümü izlersiniz.